Onunla büyüdük. Osman'la evlendiğim günden beri onu tanıyorum ve çok seviyoruz. Çok kaliteli, yani derginin adı gibi quality, hakikaten çok kaliteli bir dergi. Çizgini hiç bozmadın, seni tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Emek
Teşekkür ederim.
Efendim bu ödülü bize layık gören Quality Magazine dergisinin e, sevgili her şeyi Salih abiye çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu tip ödüller aynı zamanda insanlara farklı sorumluluklar getiriyor. Bu sorumlulukları üzerimizde fark ediyoruz ve her geçen gün sağlıkla ilgili gece gündüz çalışıyoruz. Bu ekiplerin arkasında çok ciddi insan gücü var, ciddi bir know-how var. Başta A takımım olmak üzere yaklaşık beş yüz ile bin kişi çalışıyoruz. Ve tabii ki en yakın zamanda büyümeye de devam ediyoruz. Bağdat Caddesi bir Fenerbahçe olarak Fenerbahçe Stadı'nın yanında da yeni hastanemizi inşallah bu yıl sonunda açmış olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu ödüle layık gördüğünüz için. Hepinize sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyorum efendim.